Gazete Arena ekibi olarak Samsun halkına soruyoruz. Asgari ücret 28.075 TL oldu. Sizce yeterli mi? İşte cevaplar.
Yeterli değil tabii yani şu dönemde yetersiz yani.
Vallahi bence az yani asgari ücret. Yani en az 40 lira olması lazım. Emeklinin maaşı falan bayağı bir düşük yani. Şu zamanda yani çok düşük. Ortam çok pahalı yani. Gerçekten yani geçinmek zor. Ama bu insanlar nasıl geçiniyor anlayamıyorum yani.
Asgari ücret bu ateş başında çalışan insanlar için bence çok az bir şey verildi. Ama yine de büyüklerin ben görüşlerini şey yaparım, bilmiyorum nasıl olacak.
Yeterli değil efendim, şu an yetmez. O fiyat yetmez, o para yetmez, kimse yetmez o. Kira mı verecek adam, geçecek mi?
Şu anda koşullara baktığımız zaman 28 bin. Tabii yani fiyat olarak biraz aşağıda, beklentinin aşağısında açıklama oldu. Bakalım sene hayırlısı olsun.
Yetmez yetmez ama yapılacak bir şey yok. Yetmez, daha da fazla vermezler. O kadar yani.
Neresi yeterli? Hiç de yeterli değil. Eğer imkanım olsaydı o asgari ücreti zarfa koyar da Tayyip Erdoğan'a yollardım. Yazıklar olsun.
Yani geldi de ama gelmemiş gibi yani şu an şartlarla biraz çok az kaldı bence.
Bizim asgari ücretle alakalı konuşmamız gerekirse çok konuşma buradan çıkamayız. Yani 28 milyar olmuş, çok az olmuş bence. 24 milyar mıydı? Ne kadardı? 22 liraydı. Kaç? 6 milyar zam vurdu. Şimdi bir ekmeğin tanesi olmuş 15 lira. 28 milyar olduğunu tahmin et. 28 milyar oldu. Bu ekmek ne kadar olacak? 20 lira olacak. Yazık günah değil mi adama? Suyum var, ceyranım var, çocukların giderleri var, aile gideri var, evin kirası var. Yani bu tartışmaya bakılırsa bir kira olmuş 20 lira. Nasıl olacak? 8 milyarla adam nasıl döndürecek bir ayda? Bence çok yanlış. İşte bu yüzden insanlar asgari ücret çalışmıyor. Sonra diyorlar niye çalışmıyor bu?